RuLingGame Joshua Bey'se bugün Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Survival Games Adrenaline map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur arkadaşlar ve bugün de sizlere başlıktan da gördüğünüz gibi güzel bir haberim var arkadaşlar. Aslında tam olarak hani güzel bir haber denmez ama bir güzel bir ihtimal diyeyim arkadaşlar yani. Hani yarı yarıya bir ihtimal var. Bu konu hakkında konuşacağım. Hemen ortaya doğru koştum. İnşallah kazanırım. Hadi bakalım ne olacak arkadaşlar. Koşuyoruz. Hop, inşallah kılıç çıkar. Abi kılıç çıkmadı, bildiğiniz yemek çıktı arkadaşlar ya. Al bu yemek yedi de. Vallahi bize yemek yedi arkadaşlar ve yemek verdi. Hemen şu tarafa doğru gidelim. Normalde buradan güneşin arkasına doğru gidiyordum ama abicim bak, abicim vurma, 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 bak vurma kardeşim. Ulan ne vuruyorlar arkadaşlar ya. Çılgınlarca birbirlerine vuruyorlar ve e, bizi şey yapıyorlar. Hemen şunu da alalım şöyle. E, tamamdır, wooden sword'u aldık arkadaşlar. Gelin lan, hadi gelin, şöyle bir kill alayım gelin de. Neyse, e, bunlarla arkadaşlar sataşmaya gerek yok. Hemen şu tarafa doğru çıkalım. Aslında burada çok fazla bir bilgim yok arkadaşlar. Buraya, buraya çok fazla bilmiyorum ama yine birkaç tane chest biliyorum. E, her neyse, öte yandan bu videoyu da beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar ve e, bugün ilk videosu Crazy Craft'ta izlemeyi unutmayın. Birkaç günden beri hani e, bazı günler video gelemiyor ve günde bir video geliyor. Bunun sebebi arkadaşlar evde olmamamda, o izlediğiniz videolarda depo videoydu, onu söyleyeyim yani. Normalde yine günde iki video yapmaya falan devam ediyorum arkadaşlar. E, ben ters yere mi gittim? Vallahi hiçbir fikrim yok. Her neyse direkt oynayalım bakalım e, ne olacak. Hop, şunu da şöyle açtık mı tamamdır. Güzel şeyler çıktı aslında, güzel bir başlangıç yaptık. Kazanma ihtimalimiz var arkadaşlar. Her neyse e, ama sizlere bir teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Cidden hani e, çok sağ olun, var olun. Son zamanlarda İzlenmeler arkadaşlar e, çok arttı. İlk defa bu ay yani bu kadar izleniyorum. Günlük üç yüz bin falan izlendiğim oluyor arkadaşlar. E, desteklerinizden dolayı e, sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepiniz adamın dibisiniz arkadaşlar. Hepiniz yani e, çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bayağı bir bana destek oluyorsunuz arkadaşlar. Şunu da kesersek çok güzel olur. Sen bana şaplak atandın değil mi? Sen bana şaplak atandın. Bak bir de F N S spam yapıyor. E, her neyse birazcık kaçsak iyi olacak arkadaşlar. İyi vurdu yani, hani armor falan da çok fena değil. Oltam olsa aslında alabilirim ama oltam yok. E, neyse birazcık ilerleyelim. E, ama büyük ihtimalle canı bizden daha azdır. Hani desteklerinizden dolayı çok sağ olun arkadaşlar. İnşallah böyle devam eder. Çünkü bayağı bir moralim falan yerine geldi arkadaşlar. Gaza geldim yani. E, bayağı bir güzel izlenince açıkçası. Abi sen gel artık şöyle bir aşağı düş, hadi güle güle. İşte bu. <laughs> Abi adamın ne biçim aşağı attım ya. yüz yılın ibneliğini yaptım ya. Harbiden arkadaşlar adamı e, efsane bir şekilde aşağıya attım yani. E, adam bildiğiniz uçtu yani. Her neyse e, armorlarını aslında aramaya gitsek mi arkadaşlar? Şu chest'i alıp aşağı atlasam mı? E, atlasam aslında iyi olabilir zaten, neredeyse bayağı bir e, geliştim. Evet, oltada buldum, tamamdır. Her neyse asıl konumuz arkadaşlar biliyorsunuz hani ben M C S G sorundan banlandım. Bayağı e, sekiz ay önce falan banlandım arkadaşlar. Birçok defa ban yedim ama yeni ban yedim de sekiz ay önce sınırsız bir şekilde banlandım arkadaşlar. E, abi hmm, ikili takım burada kesebilir miyim düşünüyorum şu an.
Ee, kesebilirim herhalde ya. Ee, bir dakika. sekiz ay önce haksız yere ban yedim arkadaşlar. Atlıyorum aşağı arkadaşlar ya. İnşallah e, iyi bir şey yapmış olurum. Atladım çünkü hani biri tam sağ taraftan geliyordu, biri tam sol taraftan geliyordu. Kesemezdim diğer türlü. O yüzden atlamam gerekti. E, haksız yere ban yedim arkadaşlar. Kendi çektiğim videodan haksız yere hile diye e, ban yedim ve şu an banımın açılma ihtimali var. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Şu an hani banımın açılma ihtimali var. E, ben ilk banlandığımda işte ilk sekiz ay açıkçası hani e, çok sinirlenmiştim arkadaşlar. Haksız yere bu kaçıncı olmuştu. Bir de kendi hani videomdan dolayı ban yediğim için çok sinirlenmiştim. Açmaya falan hiç uğraşmamıştım. Neden hani? Çünkü oynamıyordum da açıkçası. E, açmaya falan uğraşmamıştım arkadaşlar. Fakat hani e, son zamanlarda elime birkaç tane kanıt geçti ve açmam gerektiğini düşündüm. Sonuçta hani açarsam yine güzel olur. Kendi hesabımda çekerim, yine iyi olur arkadaşlar. Yine arada sırada Survival Games çekiyorum yani. O yüzden dedim ki hani bir T S'ye gideyim. T S'ye gittim arkadaşlar ve S R moderatörle konuştum. İşte kanıtları attım. O da beni admine yönlendirdi. E, Yannick diye bir admin var. Onunla arkadaşlar konuştuk falan işte böyle. E, ben e, ban şeylerimi attım. E, kanıtları attım ve e, banının açılma ihtimali var dedi. Yani sağlam kanıtlar dedi arkadaşlar ve hani incelemeye aldılar. Bu cidden e, güzel bir haber, iyi bir haber arkadaşlar. E, daha önce ben hani e, ilk ban yediğimde, ilk sınırsız ban yediğimde sekiz ay falan yine uğraşmıştım. Full her gün uğraşmıştım ve hani bir kanıt bulup arkadaşlar onu böyle incelemeye almaları demek bile e, bir umut demek, bir ihtimal demek yani. E, yani banımın açılma ihtimali var arkadaşlar. Yarı yarıya banım açılabilir, hani yüzde elli yüzde elli. Artık onların birazcık vicdanlarına kalmış bir şey. Yani bu aslında çok basit bir şey. Hani admin e, adminler karar veriyor, S R moderatörler e, karar vermiyor. Hani e, çok basit bir kanıt arkadaşlar. Hani apaçık belli orada yani. Hani e, karar verilecek çok bir şeysi de yok arkadaşlar. Direkt izleyip karar verilecek bir şey ama adamlar hani yine böyle bir naz yapıyorlar maalesef. M C S G klasik yani, biliyorsunuz yine bir nazını yapıyorlar arkadaşlar ve incelemeye aldıklarını söylediler. E, peki bana soracak olsanız banın açılır mı? E, banım açılabilirdi arkadaşlar, açılamayabilirdi. Çünkü hani e, bir kere sınırsız ban yediniz mi arkadaşlar, onun açılması için e, çok acayip uğraşmanız gerekiyor. E, o yüzden hani belki bunda açılmamayabilir yani. E, bunda açılmaz mesela, ikinci üçüncü şeyde açılabilir. İkinci üçüncü bulduğum kanıtlarda açılabilir. Çünkü ilk ban yediğimde öyle olmuştu. Bir tane kanıt buldum, açılmadı. İkinciyi buldum, açılmadı. Üçüncüyü buldum, öyle açıldı ki onda da o zaman arkamda moderatör vardı, Türk moderatör vardı, o yardımcı oluyordu. Şimdi hiç yardımcı kimse yok, tek başıma şey yapıyorum ve hani ilk ban yediğimde e, M C S G'de bayağı bir spam falan oluyordu. Herkes işte e, yardırıyordu Umban IsmetRG falan. Onun etkisi de oldu arkadaşlar, doğruyu söylemek gerekirse yani sizden etkisi de oldu. Bu sefer çok fazla böyle bir şey olmadı. Neden ben yapmanızı istemedim? Çünkü gerek de yoktu arkadaşlar yapmanıza. Ee, bilmiyorum yani, artık dediğim gibi onlara kalmış bir şey arkadaşlar. Ee, yüzde elli açılır, yüzde elli açılmayabilir ama hani birazcık gerçekleri konuşacak olsak bana kalırsa arkadaşlar ben şanssız adamım, bence açılmaz diye ben düşünüyorum ama hiç de belli de olmaz yani, bu işler açılabilir, şak diye açılabilir, girerim e, sonra iki üç ay sonra <laughs> tekrar da ban yiyebilirim, böyle bir şey. E, ben bu banı peki neden ilk de açtırmaya çalışmadım, neden hemen ilk de e, kanıt bulamadım arkadaşlar? Bu ban nasıl ban yedim? Mesela ben e, kendi çektiğim videoda ban yedim arkadaşlar, diğer başka videolardan e, ban yemedim.
O yüzden hani kendi çektiğim videoda da e, kanıtlamak için e, kan bir şeyi kanıtlamak zor oluyor yani o hareketin aynısını yapmak falan lazım ve o hareketin aynısını yapmak da arkadaşlar çok düşük bir olasılık. Aynı yere gideceksin, yapacaksın falan, bayağı e, sıkıntılı zor işler arkadaşlar yani. O yüzden kendi çektiğim videodan banlandığım için arkadaşlar, daha önce böyle bir olay yaşamadığım için e, yeni bir kanıt bulmam o yüzden çok zor oldu. E, abi adamı vallahi öldüremeyeceğiz sandım bir an, deathmatch başlıyor. O sıkıntı çektim. Eğer mesela başkasının çektiği bir videodan banlansaydım arkadaşlar, banımı açtırma olasılığım daha yüksek olurdu. Daha fazla kanıt bulabilirdim. Mesela ilk banımı e, saçma sapan bir lag yüzünden yemiştim arkadaşlar. Hani e, koşarak böyle yayı çekiyorum diye ban yemiştim ilk banımı. Sınırsız başka biri çekiyordu ve mesela onu e, çok rahat bir şekilde artık arkadaşlar ondan dolayı ban yenilmiyor. İster ondan dolayı ban yeniliyordu. Şimdi mesela e, o şey yüzünden, e, benim banım yüzünden onun bug olduğu anlaşıldı yani. Benim kaç kere videomda adamlar öyle yayı çekiyormuş gibi koşarak gözüktü arkadaşlar. O bir bug yani, o eskiden falan bilinmiyordu. Öyle böyle çok hatalar olabiliyor arkadaşlar M C S G sorununda, yapacak bir şey yok. Ee, inşallah açılır. Açılırsa sevinir miyim? Sevinirim arkadaşlar tabii ki de. Bakalım artık bekliyoruz. Kader neyse e, Allah yardımcımız olsun diyorum arkadaşlar. Açılmazsa üzülür müyüm? E, sadece haksız yere böyle olduğum için üzülürüm arkadaşlar. Ve Katniss R G cidden arkadaşlar hani e, yine gaza geldi. Bu ne biçim bir Katniss'tır ya. Adam abi okla delik deşik ettim ama bir tane Golden Apple'ydi, bir tane daha Gapple var, hatta iki tane Gapple vardı. Üç tane Gapple vardı onun, bir tanesinde de iki tane falan kalmıştı tahminime göre. O yüzden ölebilirim yani, dikkat etmek lazım. Öyle yapacak bir şey yok yani, bunu bir sizlere paylaşmak istedim. Açılırsa cidden gaza geliriz şöyle bir. E, harbiden mutlu olurum arkadaşlar. Ama ben eski ban yediğimde çok üzülmüştüm, çok uğraşmıştım. Çünkü o zamanlar arkadaşlar e, çok uğraşıyordum, cidden çok uğraşıyordum. E, şimdi hani e, ban yediğimde oynamadığım için çok fazla arkadaşlar üzülmedim. Adamın Gapple var arkadaşlar, o yüzden hani ok spam yapmak şu an mantıklı bir seçim olacaktır bizim için. E, ama adam ok spam'a yani harbiden e, şöyle iyi kaçıyor ok spam'dan. Ee, abi okluyorduk vallahi, bir anda bozuldu, nazar değdi ya. Abi bir anda nazar değdi arkadaşlar ya. Kaçalım. Oha, what the fuck man. Abi öl artık sen. Abi öl artık sen. Abi öl artık sen. Abi öl artık sen ve G G. Evet kazandık. Adam vallahi ölmüyordu, korktum ya. E, Gapple'ını bu arada yemiş arkadaşlar herhalde oyunun başında. İlk başta yemiş şurada yani. E, bilemeyeceğim. Gapple yokmuş. E, güzel bir oyun oldu. Bakalım ne olacak artık. Banım açılacak mı? Açılmayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. E, ve şu ana kadar da hani Survival Games tarihinde cidden bu kadar böyle saçma sebeplere böyle ban yiyen herhalde tek kişi benimdir arkadaşlar. Yani lag'dan dolayı ban yedim. E, gittim kendi çektiğim videodan ban yedim. Herhalde bu da yani ilktir yani ki ilk yani öyle ben böyle bir şey başka bir şey tanımıyorum. Ee, öyle banım açılırsa dediğim gibi mutlu olurum, gaza gelirim, birazcık Survival Games fazla e, gelebilir arkadaşlar. Ve şöyle bir ihtimal de var mesela, şöyle bir ihtimal de var arkadaşlar. Hani banın açıldığı zaman, e, haksız yere ban yediğin zaman arkadaşlar, banın açıldığı zaman bir de size böyle bir ödül gibi bir şey verebiliyorlar yani. Hani biz seni haksız yere banladık, bizim hatamız diye, böyle bir de bu da bizim ödülümüz diye e, bir şey yapıyorlardı eskiden. Eskiden ben böyle bir şey e, biliyordum. Mesela ben e, sınır Haksız yere sınırsız banlandığımda arkadaşlar e, bana e, ödül olarak V I P vermişlerdi. E, normalde mesela ben V I P alamayacaktım yani. E, ama işte haksız yere banlandığım için öyle V I P falan vermişlerdi. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Ha, banım açılmazsa da arkadaşlar, eğer mesela diyelim ki banım açılmadı, bundan sonra da emin olun ki e, hiçbir zaman açılmaz yani. Ancak ne olur mesela M C S G batar, hani e, der ki e, oyuncular çok azaldı, gelir kurucu falan gelir chat diyecek falan. E, banını açın der, hani e, oyuncu kazanmak için YouTuber diye banını açın der, ancak öyle olur. Diğer türlü e, eğer banım bu sefer açılmazsa arkadaşlar bir daha yani e, kolay kolay açılacağını ben zannetmiyorum. Neden? Çünkü e, dediğim gibi bayağı sıkıntılı olaylar yani, bulabileceğim en iyi kanıtları falan hazırladım, buldum arkadaşlar. Daha buna başka kanıt bulunmaz. Arkamda da hani bir e, e, stafflardan, yöneticilerden bir e, destek olmadığı için o da ayrıyetten zor. Hani arkamda mesela bir S R moderatör falan olsa, admin olsa çok rahat açılırdı ama maalesef o da yok. Her neyse, e, ben teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorumlar yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.